Üniversitemiz tarafından düzenlenen Bilim Kafe etkinliğini nasıl buldunuz?
Çok güzel buldum. Ben tesadüfen geldim, iyi geldi. Soru da sorduk. Teşekkür ederim.
Depremle alakalı neler öğrendiniz?
Vallahi zemini öğrendik. Bora bilmiyorduk, bora öğrendik mesela. Bor maden hakkında bilgim yoktu.
Etki iyi oldu. Yani güzel bir bilgi aldık yani. Diğer zamanlarda da böyle bir yapılsa yani böyle bir mahalle aralarında veya bir kahvelerde, bir semtlerde daha iyi olur, millet daha iyi bilmiş olur. Şimdi kimse bilemez yani bunu. Bilmiyor böyle olduklarını, nereye müracaat edeceklerini. Eski sistem olduğu için. Ben mesela 60 yaşındayım. Daha yeni böyle duyuyoruz yani iler biz başımıza gelince. Daha önce bir gelmediği için bilmiyorduk. Şimdi yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyoruz.
Bence çok güzel buldum halk için, halkın bilinçlenmesi açısından devamını bekliyoruz.
Bu etkinlik sayesinde değerli hocamızın bize aktardığı bilgi ve birikimler sayesinde depremle alakalı çok şey öğrendik. Neler yapacağımızı ve nelere karşı önlemler alacağımızı değerli hocamızın aktardığı değerli bilgiler sayesinde bunları öğrenmiş bulunmaktayız.